Bak güzel kardeşim, arkandan sana dayayacak şimdi sen oradan bana şekil yapmaya çalışırken. Gördüm, o da tünele girdi yani. Ya <laughs> dayıyor değil mi? Hoşuna gitti pezevenk. Hepinize merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'e hoş geldiniz. Ben Baturay. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's oynayacağım. Oyun hakkında hiç fikrim yok. Nasıl oynandığını bilmiyorum. Büyük ihtimalle çok fazla korkacağım. O yüzden şimdiden korkuyorum zaten. İlk defa facecam kamera çekiyorum. O yüzden saça bak, yarrak gibi oldu. Saçlarım yarrak gibi, kokum bebek gibi. Şimdi ne yapıyoruz? CTRL flashlight. Ve bir kere ESC'ye basıp oyunu kapattım bu ikincide. Bunda bunu açıyoruz.
Hello?
Böyle kontrol edeceğiz.
Hello, hello?
3 tane var değil mi bu manyaklardan?
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Evet, bu manyaklardan 3 tane var. Onlar bize yaklaşınca onların gözüne ışık tutup durdurmaya çalışacağız galiba. Bir kere bir bak yine ESC'ye basıyorum.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
ESC'den uzak dur çocuk. Bu ne? Bizi koruyor mu?
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Flashlight'ımız bitince onu mu takıyoruz?
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Ne saçma bir koku var.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Birincisinin videosunu izlemiştim. Birinci oyunun. Buradaki şeyler kapatılıyordu ya, yanlış bilmiyorsam.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Facecam'e bakmayı durmalıyım ayrıca. Facecam'e bakmakta olayım.
Facial recognition, advanced mobility.
Facecam telefonda çekiyor. <laughs>
They even let them walk around during the day.
Galiba flashlight'ımız da sıkıntılı bir durum.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
O yüzden tam buradalar işte bunlar.
Heck, we should be paying them to guard you.
Kıpırdamıyorlar ki bunlar. Aha.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Tamam işte. Ne sıkıntınız var ki sizin kardeş ya.
You're only the second guard to work at that location.
Onlar oturduğu yerde oturuyorlar.
The first guy finished his week but complained about conditions.
Flashlight'ımız acaba çabuk biter mi? Rahatsız oluyorum ama onlar orada otursa bile etrafa bakasım geliyor.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Ya bir anda ödüm bokuma karışacakmış gibi hissediyorum.
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Çok normal değil mi? Ki öyle olacak zaten. İnşallah zıplamam hayvan gibi.
Now, from what we know, that should be impossible.
Şu anda gerçekten korkuyorum.
That restaurant should be the safest place on earth.
Bir dakika. Tamam.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Şu an gerçekten korkuyorum. Bir daha bakacağım. Hala buradalar. Bu iyi bir şey galiba.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Şuraya bir bakalım ama. Ben flashlight'ı çok kullanacağım.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Çünkü tırsıyorum ve korkmamak istiyorum. Zıplamamak istiyorum.
So our temporary solution is this.
Allah belanı, bir tanesi yok. Şerefsiz ibnenin.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Lan. Lan neredesin?
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Ha burada. Push, demin neredeydin?
<clears throat>
Demin kamera bu tarafa dönmemişti galiba.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Belki de hep buradaydı. Bunun memeleri var.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Hala buradalar bunlar. Benim ne yapmam gerekiyor ki? Ben şimdiden flashlight'ı bitirdim zaten. Yok bitirmedim.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Hiç gitmiyormuş ne? Acaba sırf şuraya ışık tutup beklesek mi böyle?
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Demin nereye işaret ettiğimi gördünüz mü acaba? Şuraya.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Ben mouse'la işaret ettim ama büyük ihtimal görmediniz. Ne kadar zeki.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Bak bu sefer harbi yok. Var mı? Varmış. Kamerayı ben mi oynattırıyorum?
You may have noticed there are no doors for you to close.
Yo, kendi oynuyor.
<laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Bom. Bom. Bu adam hala konuşuyor mu? Allah belanı lan.
So don't worry about the place going dark.
Ne oluyor oğlum? Burada niye?
Well, I think that's it. You should be golden.
Bu ne?
Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Müzik kutusunu açık bırakman gerektiğini duydum. Ama neden öyle bir şey yapmam gerektiğini duyamadım maalesef. Çünkü ne olacak? Altımıza sıçacağız değil mi? Oç sizden seni. Seni oç. Aha vallahi yok. Bu sefer vallahi yoktu. Lan lan diğeri de yok. Ya bunlar kaybolmaya başladı oğlum. Ağzına sıçarım. Şu anda vallahi tırsma. Ananı. Küfür etmedi. Korkmadı. Acaba maskeyi takıp otursam mı? Ya da gözümü mü kapatsam şöyle. Geliyor mu lan? Bir şey mi duyuyorum? Oğlum ağzına sıçarım ya. Müzik midir nedir, çevir şunu ya. Vallahi tırsıyorum oğlum, bu ne lan böyle? ESC'ye basar kapatırım ama. Küfür etmemem gerekiyor, pardon. Vallahi ha burada hala. Diğer şey nerede? Kurusu. <laughs> Hiçbiri yok. Flashlight'ın amına koyuyoruz ama hala gitmedi abi flash. Vallahi gelecek. Ananı. Lan siktir git lan. Lan puşt. Oğlum git lan. Oğlum seni. Lan git git. Bunu indirince çığlık atacak. Gitmiş. Puşt. Oh ne oldu oğlum lan öyle? Yemin ediyorum ağzım götüme geldi. Bu da burada. Müziği çevirirsen belki de sakinleşiyorlardır. Şöyle, bunu indirince gelecek. Ağzıma sıçacak. Altıma sıçacağım. Oh, tamam. Vallahi şunu indirmeye korkuyorum lan. Bir tanesi burada. Puşt orada. Burada biri yok. Burada da biri yok. O hangi ara ışınlanmıştı ki zaten? Oç sen kim? Küfür etmemem gerek. Ha bu geri gelmiş ruh hastası. Tamam sıkıntı yok. Şunu indirince bir anda ağzıma etmezlerse sıkıntı yok. İnşallah birinci gecemizi kazasız belasız bitireceğiz. Biri hay dedi. Hay hay. Hay senin ben. Kötü.
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Müzik bitti diye oluyor sanırsam. Evet, çaktım tamam. Oyunu böyle oynaya oynaya anlayacağım sanırsam. Ama bu korkmamı, korkmamamı. Anlamın tövbe estağfurullah, kendi kendime korkuttum ya. Allah'ım. Kendi kendimi korkuttum. Maskeyi indirdim. Benim kadar malı var mıdır acaba bu oyunu oynayan böyle? Kendi kendine korkutan olmuş muydu arkadaşlar? Birisi olmamışsa bile ben de yapmıştım desin de kendimi iyi hissedeyim <laughs> geliyor. Seni. Buradan gelecek. Pushed. Vallahi birazdan ağzımıza sıçacak. Ağzımıza sıçacak yani. Lan oğlum kalk git lan, manyak mısın nesin be? Dur şu müziği de çevirelim de. Bam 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 bam. Sonra altımıza sıçalım çünkü gelmemiş. Gelmemiş lan. Lan gelmemiş. Benim bu oyunda serilik kazanmam gerekiyor. Yoksa vallahi 300 kere sıçrayacağım. Oo, flashlight'ın ağzına tükürmüşüm. Ha! Bir kere kendimi korkutarak bitirdim oyunu. <laughs> Helal olsun bana. Bir kere ha, ikinci gece tabii ki. Evet. İlk gece bir kere korktuk. Onda da kendimi korkuttum. Hop. Ha dur. Ha, yine arıyor. Evet, aç. Telefonu aç. Konuşma.
Hello? Hello?
İlk geceyi kazasız belasız atlattık ya.
See, I told you your first night wouldn't be a problem.
Bir tek kendimi korkuttum, o da sıkıntı değil yani.
You're a natural.
Olur böyle şeyler.
By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Bu ne? Oraya resimler çizmişler manyaklar.
The idea at first was to repair them.
Siz ne psikopat adamlarsınız lan.
They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Ruh hastaları sizi. Müziği çevir müziği. Bak orada da o üçünün resmi var, gördün mü?
And the smell.
Burada var.
So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Bu da şey. O ayıcık. Gece gelip bizim korkutmaya çalışan.
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too.
İşte. Oha bu kim? Ağzına sıçmışlar robot arkadaşlar.
So, whatever.
Bu baloncu da geliyor arada, onu görmüştüm.
<laughs> I loved those old characters.
Baloncu bizi korkutmaya çalışacak.
Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy.
Bu adam çok konuşuyor ya.
Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
Ne diyor ya? Freddy, Foxy Moxy Freddy bir şeyler diyor. Onun isminin Freddy olduğunu biliyordum. Şu manyak ayının.
Those older models would always get disoriented with bright lights.
Sanırsam Şu anda eksik olan arkadaş da Foxy kardeşimiz.
It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds.
Flashlight geçen. Heh, burada Foxy değil lan o, tavşan lan o.
That glitch might have carried over to the newer models, too.
Foxy ne amına?
One more thing. Don't forget the music box.
Evet, müzik box'ı unutmayalım, doğru.
I'll be honest, I never liked that puppet thing.
İyi hatırlattın.
It's always thinking, and it can go anywhere.
O kadar konuşuyor, bir boka yaradı. Bakalım bu bölüm kendimiz mi korkutacağız yine bu gece, yoksa kuşlardan biri mi korkutacak?
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
<laughs> Sanırsam bu da Foxy kardeş. Şu anda başıma ağrılar girmeye başladı gerçekten bu. Gerçekten ağzıma sıçacaklar. Bak geliyor ha, buradan geliyor. Buradan böyle. Senin. Abi burada Allah'ın manyağı ya. Vallahi manyaksınız siz ya. Oğlum lan beni korkutmayın lan. Geliyorsunuz delikanlı gibi, çıkın lan şuradan. Hello hello. Pushed. Ha, arkadaşını asmışlar. Biri vuruyor he, duydunuz mu? Ya senin ben buralara kadar gelmeyeydim keşke. Şimdi altıma sıçacağım. Böyle kalbim hızlı atmaya başladı. Şu anda altıma sıçacağım. Altıma Burayı göster bana. Burayı göster bana. Lan bana buraya Oğlum tırsıyorum bak, gelecek. Yemin ediyorum indirince gelecek. Pışt. Pışt siktir git. Anan tövbe. Ne oluyor oğlum, git lan. Beyler ne olacak? Beyler altıma sıçacağım değil mi? Siktirmiş gitmiş tam. Sen de git, sen de git. Allah'ın manyağı, siktir git. Ya ne yapıyorsun ya? Geri zekalı ya. Tıkıştın. Sen ne yapıyorsun? Sen orada otur orada. Uslu çocuğu. Şimdi bak vallahi sıçacağım. Korku hissettim. Uf, hala oradaymış tamam. Sıkıntı yok beyler. Şuraları bir daha kontrol et. Allah manyağı hala orada duruyor. Buralarda yakınlarda var mı yakında birileri? Yakın kimse yok. Tamam sen de bu arkadaş da giderse. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Allah belanı versin senin. La oğlum siktir git lan. Vallahi ağzıma sıçacaktı. Bunu taktım diye kurtuldum galiba ya da kurtulamadım. Şimdi yine puştu göremiyoruz ki. Flashlight'ın ağzına sıçtım zaten yani daha. Daha günün yarısında. Dur şunu çevirelim de belki bir boka yaradığı yok ama belki daha az korkarız. Çevir çevir. Vallahi tüylerim diken diken oldu. Altıma sıçacağım gibime geliyor. Karnım acıktı böyle, midem boşaldı.
Puştsun sen ya. Ama bu bir şey yapmıyordu herhalde değil mi? O bir şey yapıyor mu? Demin bu da asılıyordu ya. <laughs> Selam. Bunlar kaç kişi lan? Lan oğlum siz kaç kişisiniz lan? Yerin altından mı geliyorsunuz amına koyayım? Ne yapıyorsunuz ya? Siktir git. Sen de sen siktir git zaten. Sen hiç gelme ya. Şunu çevireceğim diye açtım da şimdi ağzıma sıçtı değil mi? Sıçmamış tamam. Oğlum Allah aşkına git ya. Ya sen niye sen geldin zaten. Sen geldin. Sen geldin belliydi. Sen bir anda yok olunca ben senin geldiğini anladım. Sen git. Lan oğlum git. Nasıl korunmam gerekiyor? Gençler yardım edin, şu anda tırsıyorum. Bunu çevireceğim. İndirince altıma sıçacağım. Oç seni. Oh. Flashlight. Ha bu bana ışık açtırmayan piçti değil mi? Bunu da görmüştüm. <laughs> Oç seni kanka. Anamını sikeyim orospu çocuğu. <laughs> Küfür etmemem gerekiyordu ya. Ya. Şöyle bir sıkışma oldu bir dakika. Tamam. Bir bölüm daha oynayabilirim herhalde. Vallahi sıkıştım ha. Altını aç bunları ya vallahi. Top aç. O ne uçtu lan? O niye uçtu ki üstüme doğru ya? Ben anlamadım ya. Benim ne yapmam gerekiyordu orada? O ışık açtırtmıyordu. Maskeyi taktım, maskemi indirdi. Altıma sıçtım zaten. Oç ya. Evet, kendi kendime korkmadığım bir zaman oldu. İlk gece kendimizi korkuttuk. İkinci gecede yine sıçradık. Bu sefer kendi kendimi korkutmadım. Başarı. Kendi kendimi korkuttum ama yanlışlıkla ESC'ye bastım yine. <laughs> Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlışlıkla ESC'ye bastım. Flashlight açacağım diye. Yine altıma sıçacağım ha. Geceden bir şey olmuyor da. Kapat ya. Telefonu kapat, anladık artık. Onu şimdi gördüm ha. Keşke daha önceki günde görseydim. Boş boşuna tatava yapıyor burada. Gerizekalı. Allah'ın manyağı, nasıl bir parti evi falan varsa artık ne deniyorsa buraya. Şuraya bak. Ulan buraya gelen çocuk altına sıçar kaçar lan. Bu ne oğlum? Duvarların haline bak amına. Bu ne ki, ben hikayesini bilmem ki gerçi, şimdi konuşamam.
Bunlar hala, ben bunları açık tuttum değil mi? Flashlight'ımı harcamayı severim. Come on. Come on. Dur, bu başka manyaklar da var gelen ya arada, onlara da dikkat edelim. Mesela şu manyak orada mısın? Yanlışlıkla indirdim ama indirmişken hazır bir bakalım dedim. Yok ya, temiziz. Bak şimdi baloncu burada. Bu patlak burada. Müzik kutusu çalışmamış. Müzik kutusu aşağı sarınca bunlar buradan uçuyorlar sanırsam. Değil mi? Birileri harekete geçiyor yani müzik kutusu çalışınca. Şimdi de manyakların yerini tespit edin. Bir manyak burada. Ama üzerime sıçrayan manyak nerede? Bu baloncu hoş burada. Burada bir manyak var. Üzerime sıçrayan nerede? Kayıp mısınız? Yok, hala burada. Ne oluyor ya? Niye kimse gelmiyor? Telefon mu açmamız gerekiyor? Evet, bekliyoruz. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Çuu. What the fuck man? Kıpırdayın amına koduklarım. Küfür etmemem gerekiyor. Ağız alışkanlığı olmuş. Ya etmeden duramıyorum. Heh, tamam sonunda be. Asla gelmeyeceksiniz sanmıştım. Gelin gelin, biraz eğlence oluyor ya. Sevdim oyunu ya. Siz de sevdiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın ki devamı gelsin. Değil mi? Sevdiyseniz like ve yorum atın. Abone de olun. Dur, neredeydi oğlum o? <laughs> Seni gidi seni. Küçük pezevenk. Başka yok mu? Ezan okunuyor. Küfür edemeyeceğim. Altıma sıçarsam ne olacak? Oo, hepsi kaçmış. Müzik bitmiş. Geliyorlar. Winter is coming. Yok yok, mavi yaratık geliyor. Mavi is coming. Blue is coming. I'm blue da belli lo lo pam. Ezan okunuyor diyorum, neler söylüyor. Dırırırı. Çuu. Tamam tamam, all clear. All clear. Kameraya bakalım biraz. Hala burada Allah manyak. Kıpırda azıcık be, tamam. Korkmadık yani, tamam. Yani bu bölüm korkmadım. Demin gayet de korktum yani böyle. Buraya bir ağrı girdi resmen ama böyle sıçrayamadım, o şekilde korktum yani. Hiç beklemiyordum çünkü gerçekten hiç beklemiyordum. Şöyle bir sıçrama oldu tabii. O işte ne yaparsın diyorum, ezan okunuyor. Bam bam bam, kimse gelmiyor mu?
Kameraya girmiyorum. Sakin olun ya, tamam. Şöyle yaklaşın. Kimse gelmiyor hala ya. <laughs> Push. Buraya ışık niye tutamıyorum? Güzel kardeşim. Flashlight'ımı bitiriyormuşum zaten. İyi ki tutamamışım. Boom. Bitch. O yüzden millet böyle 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 ufacık ufacık basıyor değil mi? Ben şimdi bunu indirince gelecek lan bu. Git lan. Şu an tırsıyorum. Şu an tırsıyorum. Şu an tırsıyorum. Hop hala orada tamam. Hop yaklaşıyor. Hop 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 git oğlum. Allah aşkına bunun bana taktiğini söyleyin ikinci bölümde. Bu nasıl gidiyor? Ben o Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Yine ucuz atlattık ha. Değil mi? Ucuz atlattık değil mi? Değil mi? İndirince altımıza sıçmayacağız değil mi? Sıçmadık. Müzik çalıştır, müziği sar, müziği sar. Yoksa altımıza edeceğiz. Korkuyorum şu anda. Çünkü evet yine gelmiş. Biliyordum. Hatta tam önümde bekliyordum böyle. Bıı diye bağıracaktı. Ben de altıma sıçacaktım, öyle bekliyordum. Ama olmadı. Kısmet. Bir dahaki sezon inşallah. Manyak ya. Lan sen gitmedin mi? Daha demin geldin ya. Biri çok yakın ha. Bu değilmiş. Yaklaştığını sanmıştım. Come on. Get the fuck out of here. Oğlum gitsene lan. Gittim Freddy'ye ışık tuttum ama sanki gözükmüyor. <laughs> Geri mi gidiyor? Tamam geri çekildi, rahat olun. Geri çekildi geri. Geri çekilmiş lan. O nasıl bir şeydi lan? Acaba ne yaptım? Kendim deminki yüz ifademi çok merak ettim gerçekten. Ne kadar aptalca bir şey yaptım acaba. Böyle garip bir şey oldu. <laughs> Puşt! Siktir git. Lan gece bitecek vallahi. Hadi lan siktir git vallahi siktir git. İlk gece ise bitirebiliyorum zaten anca yani. İlk gece basit oluyor çünkü. İlk gece bir tek kendimi korkutuyorum amına koyayım varsa öyle bir şey. Siktir git. Böyle kaldı. Yine geldi. Tamam siktir git hadi çok çabuk.
İlk gece bitti. Kendimizi de korkutmadan ilk geceyi bitirdik. Şimdi ikinci geceyi yine altımıza sıçmayalım. Ejderha mejderha geliyor. Gelenler fazlalaşıyor ikinci gece, o yüzden. Öyle manyak bir şey oldu. Üstüme sıçradılar. Oradan ölüsü mölüsü çıktı. Arkadaşını öldürmüş Allah'ın manyağı. Kapat kapat. Anca boş boş konuşuyorsun ama. Al da mekanı düzelt lan. Bunları hep ben mi söyleyeceğim ya? Bu Freddy değil mi? Freddy'nin kopmuş kafası. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Baloncu. Hepsi burada ya, tamam rahat ol. Geç gelen ruh hastaları da yine aptalca bir kesinti oldu yine. Çünkü yine 6 attım bu sefer. ESC'ye basmadım. İkinci geceden devam Allah'a şükür. Bam. Müziği çalıştır, müziği çalıştır. Müzik. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Come on. Herkes burada lan. Demin mi müzik şey oldu? Müzik niye azalıyor? Müzik niye azalıyor? Demin kıpırdadık. Seni gidip uyuştu. Tepeye gelmiş. Neden müzik azalıyor anladık şimdi. Çünkü müziği kıpırdattırıyor. Kıpırdıyor kıpırdıyor. Müzik kıpırdıyor. Hadi. Buraya mı geldin şimdi? Gel hadi. Come on. Götün yiyorsa korkut beni. Diyeceğim üstüme sıçrayacak diye korktum ya. Vallahi sanki beni duymuş gibi hissettim.
Hello.
Hello. Hangi puşt geliyor?
Hello.
Hello. Show me yourself. Motherfucker. Motherfucker. Çevir çevir çevir. Hello hello. Sesini duydum. Come on. Ya sen git ya. Sen vallahi git. Sen ışık açtırtmıyorsun. Sonra ağzıma sıçıyorlar güzel kardeşim. Baloncu musun nesin? Kafayı kodurtma lan kendine. Bağlarım balonları uçarsın ha. Nerene bağlayacağımı da söylemeyeyim şimdi. Ya. Şekilsin ya. Demin ağzıma sıçtırsın. Bak güzel kardeşim, arkandan sana dayayacak şimdi sen oradan bana şekil yapmaya çalışırken. Gördüm o da tünele girdi yani. Ya. <laughs> Dayıyor değil mi? Hoşuna gitti pezevenk. Ananın amını orospu.
Ne olursa baloncu gelince oluyor, onu anladım. Evet, ne olursa baloncu gelince oluyor. Oç baloncu. Baloncu çocuk geldi, üzerime ejderha atladı. Demin üzerime ne atladı onu bile anlayamadım. Harbi bu sefer daha çok korktum. Acaba tipim nasıl oldu bu arada, acaba merak ettim. Oç baloncu.